Herkese merhaba. Benim adım Sporcu Barbie. Sanırım biraz saçlarım döküldü. Sanırım bunu halledebiliriz. Bir planım var. Belki bu ipler bana yardımcı olabilir.
Bakın, ben istiyorum.
İşte saçlarımın son hali. İşte bu da saçımın son hali. Siz de istediğiniz şekilleri verebilirsiniz. Belki saçları dökülen bir Barbie'niz olabilir sizin de. Bizim gibi değerlendirebilirsiniz bu şekilde. Artık çok güzel, keyifli oyunlar oynayacağız bu Barbie'mizle. Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın.